Eterlerin genel özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Halkalı olmayan doymuş eterlerin genel formülü C N H iki N artı iki O'dur. Evet arkadaşlar, doğru. Mol kütleleri arttıkça sudaki çözünürlükleri azalır. Evet, çünkü nedir? London kuvvetlerinin gücü artar ve apolarlıkları artmış olur. D'ye bakalım. Organik maddeler için iyi bir çözücüdürler. Çünkü bunlar eter en iyi organik çözücü diyebiliriz. Zaten apolarlığı da var. Diğer yandan oksijenden dolayı da polardırlar. Dallanmalar arttıkça kaynama noktaları azalır diyor. Dallanmayla kaynama noktasının ters orantılı olduğunu zaten biliyoruz. C'de ise kendi moleküller arasında hidrojen bağı bulunur diyor. Hayır arkadaşlar. Tabii ki yapısı bu şekilde olduğunu biliyorsunuz. Ve oksijen var burada. Suyla hidrojen bağı yapar. Ama kendi moleküller arasında dipol dipol bağı bulunur. Polar bir molekül olduğu için. Yanlış sorulduğu için cevabımız C'dir. Çizgi bağ iskelet formülü şeklinde olan bileşikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle bir açalım çizgi bağını. C H üç, ikinci karbonda iki tane C H üç bağlı. Sonra oksijen eter molekülüdür bu. Yine yaptığımız zaman C H, C H üç, C H üç olur. Molekülümüz bu arkadaşlar. Peki baktığımız zaman karbon sayısı kaç burada? iki, dört, üç daha yedi. Yani C yedi, H iki N artı iki olduğuna göre iki yedinin on dört artı iki on altı O olacaktır. Molekül formülü. sıfır virgül bir mol dediğine göre bir mol düşündüğümüz zaman yedi mol C O iki oluşur. Yani karbonun da yedi olduğunu söylüyor bize. Doğrudur. Bir heptanol ile yapı izomeridir. Arkadaşlar karbon sayısı yedi, yani aynı karbon sayılı alkollerle eterler izomer olduğuna göre bir heptanol de aynı şekilde verilen formüldü eter izomer olur. Fonksiyonel grup izomeri diyebiliriz. Organik bileşiklerin çözücü olarak kullanılır. Eterler zaten en iyi organik çözücü olarak bilinir. Doğru cevap bir iki üç E'dir. Molekülüyle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bakalım molekül arkadaşlar. Bu bir eter tabii ki. Sol tarafın ismi vinildir. Özel bir grup. Sağ taraftaki de metil olduğunu biliyorsunuz. O zaman ismi arkadaşlar metil vinil eter olmalıdır. Yaygın adı metil vinil eter söylenmiş. Bileşiğiyle izomerdir arkadaşlar.
Bunun ikili bağ var. Normalde nedir? Molekül formülü C üç olur. H iki N artı iki O olacaktı ama ikili bağ olduğu için C N H iki N olur. Yani iki üçün altı O olur. Peki verilene bakalım. Bakın köşelerde karbon olduğunu görüyoruz zaten. üç karbonlu halkalı eter bu. Yine C N H iki N O olduğuna göre C üç H altı O olacaktır. Burada nedir? Ee, izomer olduğunu görebiliyoruz. Devam ediyoruz. Sistematik adı metoksietendir. Tabii ki sistematik adı ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle metoksi grubunu düşünmemiz lazım. Yani şöyle düşünelim. O C H üç bir gruptur. Yani buna biz metoksi diyoruz. İki karbonlu eten ya da etilen de diyebiliriz. Metoksi eten doğru. İzopropil alkole fonksiyonel grup izomerdir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar izopropil alkol nedir? Kaç karbonludur? üç karbonlu. üç karbonlu alkol C N H iki N artı iki formülüne sahip. Yani C üç H sekiz O olabilir ki görüyorsunuz ki molekül formülleri farklı bunların. O zaman yanlış oluyor bu. E'nin doğru olduğunu uygulayalım, ispat edelim. Uygun koşullarda hidrojen iyodürle tepkime verebilir diyor arkadaşlar. Yani asit bu, hidrojen iyodür. Ne yapabilir bu? Hidrojen iyodürle ikili bağ olduğu için katılma tepkisi, tepkimesi verecektir arkadaşlar. Bunu görmemiz lazım. Normal koşullarda eterler tabii ki asitlerle tepkimesi yoktur. Ama burada ikili bağ var görüyorsunuz. Pi bağ var. Bu kısım ne yapacaktır? Kırılacaktır. Dolayısıyla yanlış soru olduğu için doğru cevabımız D'dir. X ve Y bileşiklerinin formülleri verilmiştir deniyor. Bir de su var burada. X arkadaşlar O H grubu olduğu için metil alkol olduğunu bileceğiz. Diğeri de en küçük eter olan dimetil eter olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, A da doğru söylenmiş. Yoğun fazla Y'nin kendi moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Y'de arkadaşlar eter var. Eterler arasında dipol dipol olduğunu bilmemiz lazım. Yanlış bu. Aynı basınçta X'in kaynama sıcaklığı Y'den büyüktür. X'te tabii ki O H grubu var, hidrojen bağı var. Y'de dipol dipol bağı var. Hidrojen bağı daha kuvvetli olduğu için alkollerin kaynama noktası eterlerden büyük olacaktır. Oda koşullarında X sıvı, evet alkoller sıvı, Y gaz halde bulunur. Evet, en küçük üyesi eterlerin gazdır. üç molekül bir teoremi A eksi iki E ikidir. Zaten suyun arkadaşlar Ne olduğunu biliyoruz burada. Merkez atom A. İki tane şey var. A X iki. Hepsinde de iki tane ne var? Ortaklaşmış elektron çifti bulunuyor. Zaten su yapısına her üçü de benzediği için A X iki E iki olacaktır. Yanlış olduğu için cevabımız B'dir. Kod adları verilen X ve Y bileşikleri ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? X bir asimetrik eterdir diyor. X'e bakalım. Etil izopropil diyor arkadaşlar. Gruplar farklı olduğu için elbette öyle. Hemen çizelim. C iki H beş O izopropilde arkadaşlar bir karbona iki metilin bağlanmasıyla oluşur. Yeni yoğun hallerde Y'ye bakalım. Neopentil alkol diyor. Onu da çizelim. Bir alkol neopentil olması için bir karbon öncelikle üç tane C H üç bağlı olacak. O da karbona bağlı olacak. O H içerdiği için hidrojen bağı var. Birbirlerinin fonksiyonel grup izomerleridir. Toplam arkadaşlar karbon sayısına bakıyoruz. Burada beş molekül formülü her ikisinde beş karbonlu olduğu için C beş H on iki O olacaktır. Yani izomer olacak bunlar. Fonksiyonel grup izomeri diyoruz. Y bir tersiyer alkoldür. Y diyor. Bakalım O H'ın bağlı olduğu karbon arkadaşlar iki tane hidrojen içerdiği için ayırır. Primer alkoldür. Dolayısıyla bu yanlış. X'in I U P A C adı iki etoksipropandır. X'e bakalım. Arkadaşlar öncelikle en uzun karbon zinciri budur. Bunu alacağız. Ve buna ne bağlı? Etoksi bağlı. Ve sıralarsak bir, iki, üç numaralandırıyoruz. iki etoksi, üç karbonlu alkan propan. Yani bu da doğru. Yanlış sorulduğu için cevabımız D'dir. bir, iki, üç ile numaralanmış bileşiklerin çizgi bağ formülleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre bu bileşiklerin aynı basınçta kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki soruluyor. Elbette birinci bileşiğimiz O H fonksiyonel grubu içerdiği için alkoldür. Alkollerin kendi molekülleri arasındaki bağ hidrojen bağıdır. Diğer yandan ikincide oksijen fonksiyonel grubunu görüyoruz. Yanlarda radikal gruplar var. Yani eter olduğunu hemen anlamamız lazım. Peki eterlerde ise ne var? Dipol dipol bağı var. Diğer yandan üçte ise bir alkan görüyoruz.
Yani hidrokarbondur. Hidrokarbonlar apolar olduğu için London kuvvetleri etkindir. Peki karşılaştırırsak en büyük hidrojen bağıdır. Sonra dipol dipol ve en zayıf da London'dır. Kaynama noktası moleküller arası çekim kuvvetiyle doğru orantılı olduğu için doğru cevap bir büyüktür, iki büyüktür, üç olacak. Cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. X ve Y moleküllerin çizgi bağ formülleri aşağıda verilmiştir. Bu bileşiklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım. X bileşiği eter olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Asimetrik ya da karışık eterdir. Y bileşiği ise O H fonksiyonel grubu içerdiği için alkoldür. Birbirinin fonksiyonel grubu izomerleridir diyor. Karbon sayısı aynıysa elbette molekül formülleri de aynı olacak. Yani izomer olacak. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. C yedi, H C N H iki N artı iki olacak. iki yedinin on dört, on altı, O molekül formülüne sahip. Alkol ise sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı. C yedi, H on altı, O molekül formülleri aynı olduğu için fonksiyonel grup izomerleridir. X eter Y alkol zaten demiştik. Aynı şartlarda X Y'den daha uçucudur diyor. Elbette alkol molekülleri arasında hidrojen bağı var. Eter molekülleri arasında dipol dipol bağı mevcut. Hidrojen bağı dipol dipolden daha kuvvetli bağ olduğu için kaynama noktası alkollerin daha yüksek olur eterden. Dolayısıyla eterler daha uçucu olur. Yani X Y'den daha uçucu. Bu da doğru. Doğru cevap E seçeneğinde verilmiştir. Etoksietan bileşiği ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? Etoksietanı hemen yazalım. C iki H beş O C iki H beş. Diğer ismi de dietil eterdir. Suyla oluşturduğu çözeltide su molekülleriyle arasında hidrojen bağı bulunur. Kesinlikle doğru. İskelet formülü. Evet arkadaşlar. Tersiyer butil alkole fonksiyonel grup izomerleridir. Ve toplam karbon sayısı eterimizde dört. Tersiyer butilde de butilden dolayı dört karbon geldiği için molekül formülleri aynı olacaktır. Yani bunlar birbirinin fonksiyonel grup izomerleridirler. Polar olup moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Arkadaşlar eterler arasında hidrojen bağı bulunmaz. Ne bulunur? Dipol, Dipol bağı etkindir. Dolayısıyla bu yanlış oldu. E tıpta anestezide kullanılan bir basit eterdir elbette arkadaşlar. Dietil eter anestezide, ameliyatlarda kullanılır. Narkoz olarak bilinir. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir. Tepkimesindeki X bileşiği sıfır virgül iki molün yakılması sonucu normal koşullarda en fazla kaç litre C O iki gazı, karbondioksit gazı elde edilir deniyor. Tabii ki bu iki mol etil alkolden arkadaşlar bir mol su çıkarırsak elbette eter elde edilir. Simetrik eter elde edildiğini bilmemiz lazım. Adı da arkadaşlar dietil eterdir, meşhur eter. Peki ne diyor? Yakılması sonucu e, molekül formülü nedir bunun arkadaşlar? C dört H dördün sekiz on O olacaktır. C N H iki N artı iki O genel formülüne sahip olduğu için. Bunu yakarsak arkadaşlar C dört H on O'yu yakalım oksijenle dört C O iki artı beş su çıkarır. Oksijen katsayısı önemli değil arkadaşlar. Biz tabii ki eterin molü verilmiş sıfır virgül iki mol. Buradan karbondioksit ise dört katı sıfır virgül sekiz mol C O iki elde edilir. Normal koşullarda ise bir mol yirmi iki virgül dört olduğuna göre sıfır virgül sekiz çarpı yirmi iki virgül dörtten arkadaşlar on yedi virgül doksan iki litre bulunmuş olur. Doğru cevap D'dir. X ve Y bileşiklerinin formülleri aşağıda verilmiştir deniyor. Bakalım. X bir eterdir arkadaşlar. İsmi de yazalım. Metil N-propil eter olur. Normal propil. Y ise bir O H fonksiyonu grubu içerdiği için bir alkoldür. Tersiyer butil. Bakın şu kısım tersiyer butildir. Tersiyer butil alkol özel ismini alır. Birbirinin yapı izomerleridir. Karbon sayısı aynıysa birbirinin izomeri. Özellikle fonksiyonel grup izomeri olur. Eterin dört karbonlu olduğunu görüyoruz. Yine burada alkolün de dört karbonlu olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki yapı izomerleridirler. X bileşiği basit eter olarak sınıflandırılır. Basit değil, karmaşık yani asimetrik eterdir. Bu yanlış. Aynı ortamda kaynama noktaları X büyük Y'dir diyor. Hayır arkadaşlar. Alkolün kaynama noktası eterden büyüktür. Çünkü alkoller arasında hidrojen bağı var. Eterler arasında yoktur. Doğru cevap yalnız bir A'dır. Yapı formülü verilen bileşikle ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Bakıyoruz arkadaşlar. Tabii ki burası etoksi grubu. İsmini yazalım. Etoksi Siklobütan olmuş olacak. Evet, birincisi doğru. Sikloheksanol ile yapı izomeridir diyor. Arkadaşlar, sikloheksanol dediğine göre burada yani alkollerle evet eterler aynı karbon sayılı oldukları zaman izomer olurlar. Peki burada bir halkalı yapı var. Eterlerde genel formülleri ne olur tabii ki? C N H iki N olur. O olur. Yani burada kaç karbon var? altı karbon var. C altı H on iki O olur molekül formülü bu bileşiğin. Sikloheksanol ise arkadaşlar tabii ki altı karbonludur. Normalde C N H iki N artı iki O olacaktı alkollerin genel formülü. Halkadan dolayı iki hidrojen çıkartırız. Yani C altı H on iki O olur ki gördüğünüz gibi molekül formülleri aynı, yani izomerdirler. Devam edelim. Su ile hidrojen bağı yapabilir diyor. Elbette eterler su ile hidrojen bağı yaptığını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevap, cevap bir, iki, üç E'dir. Yukarıda yapı formülleri verilen bileşiklerle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci bileşik tabii ki narkoz dediğimiz meşhur eti, eter, dietil eter olur ismi. Diğer bileşiğimizde metil, propil, eter olur. Her ikisi de dört karbonlu olduğunu görüyorsunuz. Fonksiyonel grup izomerdirler diyor. Hayır arkadaşlar. Fonksiyonel grup değil. Bunlar da evet birbirinin izomeridirler. Fakat zincir diyebiliriz. Çünkü burada ne olacaktır? Sol tarafta e, birisi simetrik, birinci bileşik simetrik, ikinci bileşik asimetrik olur. Kapalı formülleri aynıdır. Elbette arkadaşlar her ikisi de nedir? C N H iki N artı iki O formülüne sahip, yani C dört H on O genel formülüne sahiptirler. Birinci bileşik Lokman ruhu olarak bilinir. Dietil eterin diğer ismi Lokman ruhudur. Yani e, halk arasında da narkoz denilir. İkinci bileşik karışık eterdir. Karışık eter asimetrik eterdir. Yani oksijene bağlı grupların farklı olduğunu gösterir. Dolayısıyla dört de doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız iki, üç, dört D'dir.